Herkese selamlar. Alt pas içinde topu kalecinin üstüne vuranlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün klasman maçı yapıyoruz arkadaşlar. Online klasman. Şu an online klasmanda ikincideyim. Hatta bire yükseldim. Son maçı sizlerle yapayım dedim. Bildiğiniz gibi klasman olayı geldi. Birinci klasmana evet 20.000 GP, 10.000 DP antrenmanı aldım. Şöyle hatta taktiğimi de göstereyim sizlere. Bu taktik mükemmel. Üst üste galibiyet aldım. Bir kere yenildim. Mükemmel bir taktik. Gördüğünüz gibi Neymar, Mbappe, Salah, Johan Cruyff, Ronaldinho, Vieira, Davies, Beckenbauer, Nesta, Maldini sağ bekte. Kalede de Neuer. Abi Neuer çok iyi ya. Neuer'i alın gençler. Açılıyor böyle. Yani top boşa çıktığında kaleciyle karşı karşıya kaldığında adam açılıyor böyle vuruyor. Taça vuruyor topu. Güzel yani, alın. Eşleştirme yapalım. 2691 puanım var. Son maçım. Ya zaten çıktım ben. Maç şeyi atla deyip klasman 1'e geçebilirdim. Sizlerle birlikte geçelim dedim. Bu arada rakip geldi galiba. Şöyle basalım. 2702 puanlı rakip geldi. Ağzımıza sıçmazsa.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum.
Alan yerine son mini alacağım. Böyle oynayacağım baba. Johan Cruyff'u, Neymar'ı, Messi'si. Rakip Fulikon baba. Evet. Allianz Arena'dayız. Hello everybody. Goa. Goa Hindistan'ın şey değil miydi ya? Şehri. Neyse başlayalım. Mbappe ile şöyle bir santra taktiği denesek mi? Kaçtı baba. Johan Cruyff çok kötü pas baba. Vieira. Mbappe orada kaçtı. Johan Cruyff 1-0. Johan Cruyff. Güzel geldik orada. Boşluğu iyi yakaladık. Çek baba çek. Ay yapamadım. Davies. Nereye attın Davies? Sakin oynamalıyım. Helal. Mbappe kaçmadı. Son Min kaçtı. Son Min. Ronaldinho atamadı. Ah be ah. Korner korner güzel. Sağ köşeye vursaydım gollü. Kısa serbest vuruşu kullanacağım. Onu atmadım ama. Son Min. Aa dışarı vurdu. Yapma bunu. Son Min. Ma Mbappe. Ah be. Çekemedim topu. Aşırtma deneseydim keşke.
Yer miyiz? Yemedin. O yer. Maldini ne yapıyorsun baba? Pirlo. Andrea Pirlo. Güzel orta keser. Aman orada Neuer var. Mbappe. Şimdi son min. Mbappe kaçtı. Carlos arkada. Ha, yine aynı hatayı yaptım. Yeah. Çalım deneyeyim dedim ama olmadı. İkinci yarıya devam abi. FC Goa. Devam. Oyuncu değiştirmeyeceğim. Yorulan var mı? Yok abi. Yorulan yok. Çok fantaziye kaçtım. Çünkü birinci klasmanı garantilediğim için. Oyuncu değişikliği oldu. Mbappe girdi. Beckenbauer. Nesta. Cruyff. Ronaldinho. Bir Beckenbauer'ın kafaya mükemmel orta. Maldini'den efsane orta. Bomboş. Beckenbauer orada kaçırmıştım ben. Adam defanstan geldi gol attı ya. Roberto Carlos. Ay, kendi kaleme atıyordum az daha. Helal lan Neuer. Neuer adam ya. Messi. Oyuncu değişikliği yapacağız. Nesta vurur onu. Helal Nesta. At aşağı. Mbappe kaç. Mbappe. Mbappe öldü baba. Son min. Son min baba. Hatayı affetmem. Hatayı affetmem. Beckenbauer ne yapıyorsun sen ya? Johan Cruyff. Ah be. Ona değil lan. Oyun durmadı bu arada. Neymar Junior. Neymar. Boş kale ve gol. Neymar'la çift vuruş iyi yaptık orada. Değişikliği yapalım. Kim girsin? Abi Maradona'yı şuraya alalım. Sağda Muhammed Salah girsin ya. Başla baba. Bomboş.
Muhammed Salah. 5-0. Golü gördünüz mü? O çalımı gördünüz mü, oradaki çalımı? Ve maç biter arkadaşlar. Yani son maçımı da yendim ikinci klasmanda. Roberto Carlos'a bak, kel kafanı öpeyim seni. Şöyle istatistiklere bakalım. Abi her şeyde ben üstünüm zaten ya. 10'a 2 şut. Kaleye bulan 8'e 2. Faul olmamış lan maçta. Köşe vuruşları 1'e 2 adam üstü. Paslarda da ben üstünüm. Başarılı pasta da ben üstünüm. Her şeyde ben üstünüm anasını. Evet, birinci klasmana geçtim arkadaşlar. Birinci klasmana şöyle zaten direkt gösterdi. Kırmızı. Tebrikler. Bu iyi performans sürdürmeye devam edin diyor. Evet, birinci klasmandayım. Birinci klasmana geçince ne oluyor? Düşme oluyor mu acaba? Şu ayrıntılardan bakayım. Aa, artık düşmüyoruz. Aşama bitinceye kadar düşmüyoruz arkadaşlar. Altta yazıyor genel bilgilerde. Bak, genel bilgilerin en altında yazıyor. Birinci klasmana ulaştığınızda dereceye göre sıralama maçları oynayacaksınız. Bir aşama sırasında birinci klasmana başarıyla ulaşırsanız aşama bitinceye kadar düşmezsiniz. Artık düşmeyeceğim arkadaşlar. 1500 dereceyim. Birinci klasmana çıktım baba. Yani bir tebriğinizi alırım. Bu arada kimler klasmana çıktı, hangi klasmandasınız? Onları bir yorumlara yazın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.